Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Bugün özel bir videoyla, özel bir dosyayla karşınızdayım. Çok konuşulması gereken ve bence konuşulacak bir dosya. İçeriden birincil bilgiler var. Bir kurumun kapısını aralayacağız. Nasıl adım adım saraya bağlandığını ve o saraya bağlandıktan sonra bu milletin milyonlarca dolar, milyarlarca dolarlık kaynaklarının Erdoğan, beşli çete ve yandaş iş adamları arasında nasıl paylaşıldığını somut örneklerle size anlatacağım. Neden böyle bir konuya girdik? Hani dünyanın nefesini tuttu, Gazze'yi izliyor. Gazze gündemi çok önemli. Biz de ona dair çok sayıda yayın yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Maalesef çok trajik görüntüler geliyor. Maalesef İsrail'i durduran yok. İsrail hava akınlarıyla her gün daha fazla sivili öldürüyor. Günde ortalama 300 civarında sivilin hayatını kaybettiği ki bunun yarısı çocuk. Gerçekten dünyanın gözü önünde bir soykırım süreci yaşanıyor. Ve maalesef İsrail'i durduran yok. Ateşkes sağlanamadı. Tabii bunu söylerken Hamas'ın yaptığı terör faaliyetini meşru gördüğüm gibi bir anlam çıkmasın. Onu başından bu yana söylüyorum. Ve tabii siyasette tansiyon yüksek. Erdoğan yaklaşık 17-18 gün boyunca sessiz durdu. Olabildiğince low profile, düşükten götürdü. Ama sonra Bahçeli'nin o mizah konusu da olan biraz tuhaf, bana göre tuhaf değil, Bahçeli Erdoğan'ı tuzağa düşürdü burada. Bir önceki videoda anlatmıştım ve Erdoğan Bahçeli'nin bu çıkışından sonra beklenmeyen bir sertlikte, çok yüksek bir tavırda İsrail'e yüklendi. Hamas'a terör örgütü değil, onlar mücahitlerdir dedi. Tabii dünya şu anda bunu konuşuyor. Amerika bunu konuşuyor. Hani şöyle söyleyeyim, Erdoğan çok bekledi. Acaba bu sürede Biden benimle ilişki kurar mı? Beyaz Saray'a davet eder mi? Acaba bir şekilde ilişkileri toparlar mı şeklinde beklentileri vardı ama buna karşılık bulamadı. Amerikan Dışişleri Bakanı bölge ülkelerin hepsini gezdi. Türkiye'ye uğramadı. Burada çok büyük bir mesaj vardı. Hani gerçi Hakan Fidan programımız uymadı dedi ama Ömer Çelik, AKP sözcüsü Hakan Fidan'ı yalanlayan açıklama yapmıştı. Tabii bunlar bu videonun konusu değil. Şimdi tabii Erdoğan'ın bu çıkışı Amerika ile olan ilişkileri daha da gerecek. Beyaz Saray'a davet edilecekse ki zaten yıllardır davet edilmiyordu. Artık herhalde Biden döneminde bir daha davet edilmez. Bu da Amerika ile ilişkilerin daha da gerileceği anlamına gelebilir. Bu gündemler var. Bunları analiz edeceğiz. Konuşmaya devam edeceğiz. Ama ben bugün videoda özellikle Sayıştay'a mercek tutacağım. Neden Sayıştay'a mercek tutuyorum? Çünkü bugün mecliste bütçe maratonu başlıyor. Bugün mecliste başlayan bütçe maratonu Aralık ayı sonuna kadar sürecek. Ve her şey konuşulacak. Türkiye'nin teoride konuşulacak tabii. Pratikte başka şeyler olacak. Şimdi anlatacağım onu. Ve buralarda ne tür yolsuzluklar yapılıyor? Kamunun parası nasıl hortumlanıyor? Bunların hepsini size aktaracağım.
Bugün genel üzerinde görüşmeler başlıyor. Arkasından bakanlıklar, kurumlar tek tek ele alınacak ve en son Aralık ayının sonunda bütçe maratonu bitecek. Tabii bütçe maratonları gazeteciler için çok değerli zaman dilimleri. Çünkü tam anlamıyla bir devletin röntgeni çekiliyor. Eskiden öyleydi, artık yapılmıyor. Ve yapılan yolsuzluklar, usulsüzlükler, kamu parasının israf edilmesi, her türlü konu bütün boyutlarıyla incelendiği için gazeteciler için de bol miktarda malzeme çıkıyordu. Meclis konuyu ele alıyordu. Sayıştay'ın tespitlerinin mecliste bir karşılığı oluyordu. Muhalefet Sayıştay raporlarına sahip çıkıyordu ve üzerine çok yoğun gidiyordu. Medya haber bombardımanı yapıyordu. Açıkçası Sayıştay çalışanlarının da denetçilerinin de motivasyonu yüksekti. Bu dediğim hadise eskiden böyleydi. Ama Erdoğan rejimi adım adım Sayıştay'ı saraya bağladı. Çünkü Sayıştay'dan fazlasıyla rahatsız. Yani neden? Çünkü denetim yapıyor. Kamu parasını denetleyen bir kurumdan bahsediyoruz. Ve Erdoğan'ın en sevmediği şey denetim. Yani bu sadece Erdoğan meselesi değil, aynı zamanda şöyle söyleyelim. Yani dünyanın en iyi insanını getirip bir sistem başına koysanız bile eğer denetim yoksa o sistem çöker. Çünkü insanoğlunun yapısı böyledir. Bir şekilde güç edindikçe yolsuzlaşır, yozlaşır. İşte Türkiye'de de bunlar oldu. Şimdi isim isim, tarih tarih ben size Sayıştay'ın nasıl saraya bağlandığını ve bugün nasıl yolsuzlukların üzeri örtüldüğünü anlatacağım. Ve bu bilgileri hep şöyle söyleyeyim. Bu bilgilerin tamamı içeriden bilgiler. Yani nasıl İsmail Uçar geçtiğimiz günlerde HSK'ya yazdığı mektupta içeriden birisi olarak bütün yolsuzlukları, bütün rüşvet çarkını, mafyatik uygulamaları anlattı. Benim de kaynaklarım bana Sayıştay'da neler olduğunu birebir anlattılar. Neler döndüğünü isim isim, tarih tarih aktardılar. Ben de şimdi size bunlardan notlarımdan aktaracağım. Şimdi önce şöyle bir soru sorayım. 2022 bütçesi, devlet hazinesi ne kadardı? Tahmininiz var mıdır? Ya da haberi yakından takip eden izleyicilerimiz mutlaka biliyordur. Ben söyleyeyim. Yani rakamın büyüklüğünü biliyordum ama ben de bir ara acaba kaçtı diye dönüp baktım. 2.8 trilyon lira. 2022 devlet hazinesi. Yani 2.8 trilyon. Eskiler olsaydı 2.8 kentrilyon derlerdi. Ben kentrilyonun nasıl bir rakam olduğunu matematiğim kötü olduğu için çözemiyordum. Allah'tan paradan 6 sıfır atıldı da 2.8 trilyon olarak söyledik. 2022 dolar kuruna göre yaparsak 174 milyar dolarlık bir bütçesi var Türkiye'nin. Devasa bir para. Yani her ne kadar Amerika ile kıyaslanırsa çok bir şey ifade etmiyor tabii de. Ama sonuçta 174 milyar dolarlık bir bütçe var. Ve Sayıştay bu bütçeyi denetleyen kurum. Parayı düşünün. Ne kadar önemli bir kurum olduğunu zaten oradan anlarsınız. Peki Sayıştay bu kadar büyük bir parayı, Cumhurbaşkanlığını, kurumları, bakanlıkları tek tek denetleyen kurum sizce bu kadar büyük çapta bir devlet yönetiminde ne kadar sorun tespit etmiştir? Kaç başlıkta usulsüzlük, yolsuzluk tespit etmiştir? Söyleyeyim, 56 tane. Birer paragraftan oluşan 56 cümleden bahsediyorum. Yani gerçekten ibret-i alem bir durum. Sayıştay'ın geldiği yeri Daha iyi gösterecek bir şey olamaz. Yani düşünün, bu kadar büyük parayı denetliyorsunuz. Onlarca kurumu, bakanlığı denetliyorsunuz ve yaptığınız tüm tespit sadece 56 birer tane paragraflık. Ha, biraz da böyle küçük maddi hataların olduğu başka listeler var ama hiçbir önemi yok. Ve bu 56 paragraflık maddelerde neler var biliyor musunuz? Tamamen sembolik. Tamamen dostlar alışverişte görsün tarzı bir şey. Ve düşünün, gerçekten Sayıştay'ın geldiği yeri gösterme açısından son derece ibretlik. Bakın şöyle bir şey olabilir mi? Yani düşünün, Cumhurbaşkanlığı, isimleri tek tek sayıyorum size. AFAD, yani Türkiye'de devasa deprem faciaları yaşandı. Her gün bir yerlerde skandal yaşandı, facia yaşandı ve AFAD sorumluydu bunlardan. Dahil 14 bakanlıkta denetim sonucunda gelen sonuç şu: sıfır hata. Sıfır hata. Cumhurbaşkanlığı bütçesini düşünün. Yani Erdoğan'ın sınırsız bütçesini düşünün. Sıfır hata. Yani sınırsız bütçesi derken abartarak söylüyorum. Tabii ki bütçenin sınırı var ama hani rakamın büyüklüğünü göstermek açısından. AFAD dahil 14 kurumda sıfır hata. Bunların içerisinde kimler var? Mesela kurumlara bakın. 2 milyar dolarlık savunma sanayi fonu var. En büyük yolsuzlukların döndüğü yerlerden biri şu anda. 1 milyar dolara yaklaşık olan özelleştirme fonu var. Burada hiç hata yapılmamış. Her şey mükemmelmiş Sayıştay'ın raporuna göre. 4,5 milyar dolarlık işsizlik fonu var. Burada iki tane küçük tespit yapmış Sayıştay'ımız. İki tanecik. 4,5 milyar dolarlık işsizlik fonunda, yani eğer bunlar hani normal bir ülkede olmuş olsaydı derdik ki ya ne kadar güzel işleyen bir devlet kurumu var, ne kadar disiplinli çalışan denetçiler var derdik. Ama Türkiye'de olunca diyemiyoruz. Dediğimiz şey şu: Sayıştay tamamen siyasi iradenin emriyle her şeyin üstünü örtmüş. Burada anlaşılan şey bu. Bu bahsettiğim örnekler tam olarak şöyle söyleyeyim. Anayasal hesap yargısı. Sayıştay anayasal hesap yargısıdır. Çöküşünün fotoğrafıdır. Ben şimdi size bu süreci biraz takvimleri geri alacağım. Çöküşü anlatacağım. Nasıl çöktü Sayıştay? Nasıl bu hale geldi? Eskiden devleti röntgenini çeken, her türlü yolsuzluğu bulan, çok saygın bir kurum olan Sayıştay şimdi nasıl sarayın emrinde herhangi bir alt birim haline geldi, örnekleriyle anlatacağım. En önemli isim burada, en önemli ismi dikkatinize sunayım, Naci Ağbal. Naci Ağbal işte bir ara biliyorsunuz 128 milyar doların izini süren isim olarak işte bir takım medya mensupları tarafından da, hani iktidara güya mesafeli olan medya mensupları tarafından da işte dürüst bürokrat falan diye gösterildi. İlgisi yok. Naci Ağbal bu rejimin özellikle finansal suçlarındaki beyin takımından biridir. Ve hani bu kayyımlarla el koyma gibi projelerin arkasında olan isimdir. Her türlü yani Erdoğan rejiminin işlediği ekonomik suçların, yolsuzlukların arkasındaki en önemli beyin Naci Ağbal'dır. Ve Naci Ağbal bu süreçte Sayıştay'ın bir etkin denetim birimi olmaktan çıkartılmasındaki en kritik isimdir. Ve öyle bir hale getirdi ki Sayıştay'ı tamamen saraya adım adım bağladı.
Bir de şunu da hatırlatmak lazım. Sayıştay'ın etkin yönetim birimleri ve yargılama yapan üyeleri Sayıştay kökenli. Diğerleri Sayıştay Başsavcısı, savcısı, üyelerin bir kısmı da Maliye Bakanlığı kökenli. Bu önemli çünkü Maliye Bakanlığı Naci Ağbal üzerinden manipüle edilecek şimdi. İlk kırılmayı Erdoğan 17 Aralık öncesinde yaptı. Sayıştay'ı orada hedefe koydu. Çünkü hani göreve geldikten sonra işte askeri vesayeti, hükümeti ele geçirmeydi vesaire, bunları yaptıktan sonra bir şekilde Sayıştay'ı ele alması gerekiyordu. Şimdi burada size bir video dinletmek istiyordum ama çok aramama rağmen bulamadım. Neden? Çünkü YouTube'dan kaldırmışlar, silmişler. Hiçbir yerde kaydı yok. Kayıtta ne vardı? Kayıtta eski bakan Nurettin Canikli Erdoğan'ın özel kalem müdürü Hasan Doğan'la konuşuyor. Ve orada diyor ki Nurettin Canikli, Sayıştay raporları meclise gelirse duman oluruz. Hatırladığınız bu konuşma çok meşhur. Yaklaşık 10 yıl önceki bir konuşma, 9 küsur yıllık. Sayıştay raporları meclise gelirse duman oluruz diyordu. İşte bu yüzden hani 10 sene öncesinden bahsediyorum. Erdoğan rejimi için temel hedeflerden biri Sayıştay'ı ele geçirmekti. Tamamen yandaş isimlerle doldurup tamamen kontrol altına almaktı. Çünkü denetim yapıyorlar. Yani siz bir şekilde ve işini iyi yapan uzmanlar. Hatta şöyle söyleyeyim, hani bürokrasiyi bilenler bilir. Sayıştay denetçileri çok kalifiye insanlardan seçilir. Kendine özgü sınav yöntemleri vardır. Öyle kolay bir yerde değildir girmesi. Eskişehir yolunda devasa dev bir binası olan bir kurumdan bahsediyorum. Köklü bir kurumdan. Ve burası için ne yapıldı? İşte Naci Ağbal çalışmaya başlıyor Erdoğan'ın talimatıyla birlikte ve anayasayı değiştirmeleri gerekiyor tabii. Sayıştay anayasal bir kurum. Onu değiştiremedikleri için diyorlar ki ya bir Sayıştay kanunu değiştirelim. Burada Erdoğan klasik numarasını yapıyor. O da şu. Sayıştay içerisinde Naci Ağbal eski mesai arkadaşları var. Bunlardan bir tanesi o dönem Sayıştay Başsavcısı Ömer Duman. Fotoğrafını da ekrana getiriyorum. Diğeri de Sayıştay Savcısı Eyüp Kızılkaya. Naci Ağbal bu ikisi eski maliye kökenli, eski bürokratları, bunlara görev veriyor. Sayıştay'la ilgili bana bilgi getirin, rapor düzenleyin diye. Hatta bu iki isim mesai bittikten sonra Maliye Bakanlığı'na gidip Naci Ağbal'la çalışıyorlar. Sonra bir formül buluyorlar. Teknik detaya girmeden şöyle söyleyeyim. Sayıştay'ın düzenini bozacak, Erdoğan'a bağlayacak bir formül geliştirmeye çalışıyorlar ve bunun için de şöyle bir şey geliştiriyorlar. Sayıştay savcılarını yetki olarak Sayıştay denetçilerinin üzerine çıkarıyorlar. Normalde bunlar birbirine paralel. Böylelikle Sayıştay denetçisi yolsuzluğu tespit ederse etsin, fark etmez. Sayıştay savcısı bununla ilgili rapor düzenlemediği sürece bir anlamı kalmıyor. Savcılar da zaten sarayın emrinde, kontrolünde. Dolayısıyla böyle bir formül geliştiriyorlar. Ve Erdoğan Sayıştay yöneticilerini çağırıyor. Diyor ki ya bizim böyle bir çalışmamız var. Sayıştay yasasını değiştiriyoruz. Tabii Sayıştay görevlileri diyor ki ya hani bu içeriden bilgiler olarak ben size birinci el bilgiler aktarıyorum. Dediği şey şu, Sayıştay'dan gelen yöneticilerin ya bu Sayıştay'ı alt üst eder, böyle bir Düzenleme çok problemli şeklinde görüş bildirince Erdoğan da diyor ki, tırnak içinde ifadelerle söylüyorum, o zaman Sayıştay'da işbirliği içinde çalışmasını bekliyoruz. Yani diyor ki yolsuzlukları falan araştırmayın, bizimle uyumlu çalışın, biz de yasanıza dokunmayalım şeklinde bir hamle geliyor ve Erdoğan Sayıştay'a ilk kancayı orada atıyor. Orada zaten Sayıştay mesajı alıyor ve yelkenleri biraz indirmeye başlıyor. İkinci kırılma 17 Aralık'tan hemen sonra. 17 Aralık 2013'ten sonra devletin yağmalanmasını denetleyen kurum Sayıştay olduğu için, yani yağmalanmaları ortaya çıkaracak olan kurum Sayıştay'dı ve burada yine Naci Ağbal devreye giriyor. Maliye zaten Naci Ağbal'ın elinde, harcamaları denetleyecek olan kurumu da Naci Ağbal üzerinden kontrol etmeye çalışıyorlar. Ne yapıyor? Bunun için eskiden maliyede çalışan Haydar Kulaksız'ı üye seçtiriyor ve bu Naci Ağbal'ın has adamlarından birisi. Ve halihazırda kendisi Sayıştay'da üye. Haydar Kulaksız enteresan bir şey yapıyor. Naci Ağbal'ın talimatıyla Sayıştay içerisinde tabiri caizse fişleme yapıyor. Kim kimle iktidara sorun çıkartır, kim iktidarın yanında yer alır, kim bağımsız çalışma yapar, rapor düzenler, bunları fişliyor. Ve bunlar üzerinden liste yapılıyor ve bu çalışmayla birlikte şuna karar veriliyor. Deniyor ki bizim öncelikle Sayıştay Başkanlığı ele geçirmemiz lazım. Çünkü Sayıştay Başkanlığı ele aldığımız zaman o grup, ekip, bölüm başkanlarını, böyle bir çalışma hiyerarşisi var, seçecek. Böylelikle iktidara yakın yöneticilerin onaylamadığı hiçbir rapor işleme geçmeyecek. Plan bu ve plan Erdoğan'ın talimatıyla da uygulanmaya geçiyor. 17 Aralık sonrası zaten yargı alt üst ediliyor. Seyit Ahmet Baş başkanlığa getiriliyor. İktidarı ve Naci Ağbal'ın emrinde bir isim. O da Erdoğan'ın istediği şekilde Sayıştay'da tırpanlamaya başlıyor. Ama üçüncü ve en büyük darbeyi 15 Temmuz'dan sonra yiyor Sayıştay. Çünkü her şeye rağmen Sayıştay'da namuslu, dürüst insanlar var ve bu insanlar sarayın girişimlerine rağmen kamunun parasını denetlemeye devam ediyorlar, araştırmaya devam ediyorlar. Ve Erdoğan tam kontrol sağlayabilmek için 15 Temmuz atmosferinde Sayıştay'dan bir sürü kıyım yapıyor. Düşünün, hani normalde Sayıştay çalışanının 15 Temmuz'da ne ilgisi olabilir dersiniz. İlgisi yok zaten. Olması da gerekmiyor. Hep söylüyorum, 15 Temmuz'da ne yaptığının hiç önemi yok. Fişlemelere göre hareket ediyorlar. Ve fişlemeler sonrasında ilk partide 200 kişi ihraç ediliyor. KHK ile meslekten atılıyor. Bunların bir kısmı sonra tutuklandı. Ve bir kısmı da yokluğa mahkum edilen insanlar. Ha, bu mesele orada bitmiş değil, onu da söyleyeyim. 2022'de de FETÖ, tırnak içerisinde söylüyorum, kılıfıyla yapılmış operasyonlar var. Onlar da şunun anlama geliyor. Eğer her şeye rağmen bir şekilde iktidarın canını sıkan bir rapor düzenlerseniz 15 Temmuz üzerinden 7 sene geçse bile, 6 sene geçse bile 2022 itibariyle söylüyorum, sizi FETÖ'den atarız dediler ve geçen sene 2022 operasyonlarında bunu yaptılar. Ve Naci Ağbal Sayıştay'daki dönüşümü buradaki isimler üzerinden adım adım gerçekleştirdi. 15 Temmuz sonrasında tam anlamıyla iktidarın emrine girdi. Şu andaki başkanı biliyorsunuz, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın kardeşi. Kendisi de sıkı bir milli görüşçü ve düşünün, başkan, aradaki yönetici kademeler ve en son işte daire başkanları, kritik yöneticilerin hepsi İktidarın emrinden seçilen insanlar iktidarın emriyle getirildiler ve bu insanlar az önce söylediğim gibi düşünün 2022 bütçesi toplam olarak 2.8 trilyon lira. Bu parayı denetleyecek olan kişilerin tamamı Naci Ağbal'ın açtığı sistem üzerinden adım adım saraya bağlandı. Ve bugün gelinen noktada Sayıştay Başkanı ve üst düzey yöneticilerin tamamı Erdoğan'ın sarayın emrinden gelmiş insanlar. Arada gelen başka isimler var. Onlar da biliyorsunuz tamamen saraydan geldiler. Saraydaki isimler Sayıştay'ı da getirmiş oldular, dönüştürmüş oldular. Peki bununla ne sağladılar? Bununla Sayıştay'da neler oldu? Bütün o işte az önce söylediğim gibi devasa kurumlardan herhangi bir yolsuzluk tespiti yapılamamış oluyor. Düşünün 14 bakanlık ve kurumda sıfır hata. Bunun içerisinde milyar dolarlık kurumlar var, milyar dolarlık bütçeler var. Ama sıfır hata yapıldığı söyleniyor. Bu denetim tarihinde görülmemiş bir şey arkadaşlar. Denetim tarihinde böyle bir şey olmaz. İlla ki bir yerde, bir yerlerde bir usulsüzlük bulunur. İlla ki bir yerlerde bir kamu kaynağının israf edilmesi bulunur. El bakılırsa. Bu da oralara bakılmadığı anlamına geliyor. Burada bir parantez açıp bir şey de dikkatinize sunayım. O da Naci Ağbal. Naci Ağbal benim Ankara'da çalıştığım yıllardan beri bilirim. Erdoğan rejiminin maliyedeki en kritik adamıdır paralarla ilgili işlemlerde. Maliyeyi onunla yönetirdi. Erdoğan'a bağlılığıyla bilinen bir isimdi. Hatta bunu da hiç saklamazdı. Bir zamanlar Ethem Sancak Erdoğan'a ilan aşk yapıyordu. Naci Ağbal da böyle bir bürokrattı. Ama o da kapının önüne kondu. İşte bakanlık, Merkez Bankası Başkanlığı süreçlerinden sonra o da kapının önüne kondu. Yayına girerken acaba ne yapıyor diye tweet hesabına baktım ne ediyor diye. Eskiden sadece Erdoğan'ı takip ediyordu. Takip ettiği bir kişi vardı. O da Erdoğan'dı. Baktım şimdi onu da takipten çıkmış. Hiç kimseyi takip etmiyor ve Twitter profilinde sadece Atatürk'le ilgili paylaşımlar var. Hani Naci Ağbal da diyordur ya ben senin için her şeyi yaptım. Türkiye'nin bütün kurumlarını tabiri caizse içine ettim ama beni yine kapının önüne attın diyor. Bu da Erdoğan'ın emrine giren bütün bürokratların kaçınılmaz sonu. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi içeriden gelen bürokratların anlattıklarından derlediğim notlarıma devam edeyim. Şimdi öyle bir hale geldi diyorlar ki ekonomi bürokratları, Sayıştay bürokratları, başkan dahil Sayıştay idarecilerin tamamı hükümet bileşenlerinden seçiliyor. Yani vakıf, cemaat, siyasi görüş oralardan seçiliyor. Hepsi milli görüş geleneğinden insanlar. Hal böyle olunca da hiçbir yanlışa itiraz etmeyen, siyasi otoriteye mutlak itaat eden, denetimde adeta fren vazifesi yapan bir ajanda var. Yani çünkü bütün kadro böyle seçilmişse onların tek işi de hani az önce anlattım ya Nurettin Canikli ile Hasan Doğan arasındaki telefon görüşmesinde Sayıştay raporları gelirse duman oluruz diyen insanlar öyle bir kaygıyı taşımıyorlar. Çünkü hepsi zaten kendilerinden. Hasbelkader ya da etik değerlere hala bağlı çıkan böyle birkaç tane denetici bir yerlerde ufak çaplı da olsa Bir şey yakalarsa onu da hemen o sihirli cümle FETÖ'yle alıp sorguluyorlar, ihraç ediyorlar. Bunun da örneklerini 2022 yılında gördük. Ve şöyle bir tablo oluştu. Rejime yakın olanlar önemli pozisyonlara geldi. Tecrübeli isimler altlarda kaldı. Hani bu şey gibi düşünün. Hani bir yeni mezun teğmenin alay komutanı olduğunu düşünün. Ya da işte ne bileyim stajyer bir hakimin gidip Danıştay'da, Yargıtay'da başkan olduğunu düşünün. Böyle bir düzen. Tabii bütün hiyerarşi, bütün düzen alt üst olmuş durumda. Sayıştay'da kullanılan SayCap diye bir yazılım var mesela. Bu yazılım riskli alanları tespit ediyor ve onun üzerinde denetçiler çalışıyorlar. Şimdi bu yazılım sadece iktidar için sorun olabilecek alanları tespit etmek için kullanılıyor. Yani <laughs> şimdi bürokrasideki havayı görüyor musunuz? Yani yolsuzluk tespit etmek üzere olması gereken yazılımlar sadece hani biz iktidarı sıkıntıya sokabilecek konuları bulmak için kullanıyor arkadaşlar ve öyle bir hale geldi ki artık dediğim gibi sıfır hatayla sonuçlar buluyorlar. Aynı zamanda şöyle bir tablo çıkıyor. Eğer muhalefet partisinin bir belediyesi denetlenecekse en fanatik olan seçim gönderiliyormuş. Bu da çalışma usullerinden bir tanesi. Hani nadir de olsa yolsuzluk dosyası çıkıyor diyoruz ya, işte o da muhalefetten çıkıyor. İktidar partisine çıksa zaten hemen üzeri kapatılıyor. Sayıştay'ın yetkisi o kadar kırıldı, gücü o kadar azaltıldı ki artık denetime gittiği yerlerde Sayıştay denetçilerini takan yokmuş. Bu da içerideki bürokratlardan gelen bilgilerin arasında bu da var. Artık yani Sayıştay Başkanı da zaten kendi denetçisinin ardında durmuyor. Eskiden Sayıştay denetçileri çok güçlü insanlardı ve bunlar gittikleri kurumlarda bir ağırlığı olurdu. Denetim yapan insanlardı. Artık öyle bir şey de yok. Mesela diyelim ki denetime gittiniz ve denetim yapıyorsunuz. Sizin bir anda iktidar çevrelerinden ziyaretçileriniz gelmeye başlıyor. Bunun anlamı da çok açık. Yani burada suç falan bulmayın şeklinde. Hani biliyorsunuz ya, Erdoğan hep söylüyor, şikayet ediyor. Kardeşim diyor, gittiğiniz yerlerde az önce anlattım, Danıştay yöneticilerine söyledi. O zaman iktidarlara uyumlu çalışın diyor. Sizin işiniz hata aramak değil diyor. Hayır, aksine tam da hata aramak. Sayıştay'ın işi bu. Sayıştay kamunun parasının denetimini yapıyor. Sizin bunları çalıp çalmadığınızı, israf edip etmediğinizi denetliyor. Nasıl kullandığınızı denetliyor. Harcamaların doğru yapılıp yapılmadığını denetliyor. Yani bir röntgen çekiyor. Ama Erdoğan diyor ki bunları yapmayın. Yaparsanız da işte başınıza neler geldiğini görüyorsunuz. Yani mesela şöyle söyleyelim. En büyük vurgunlar nerede yapılıyor? Mesela Erdoğan'ın büyük övündüğü projeler. Şehir hastaneleri mesela. En büyük vurgun kalemlerinden bir tanesi. Mesela dönün bakın. Sayıştay denetçilerinin şehir hastaneleriyle ilgili denetim raporlarına bakın. Bir şey bulamamışlar. Her şey o kadar mükemmel gidiyor ki sorun çıkmıyor. Ya iyi de o kadar büyük skandallar var ki Google'a girip baksanız bile, yani hani haber okumuyorsanız diyelim, dönüp Google'dan tarasanız bile hepsini görürsünüz zaten. Kullanılmayan cihazlar için devlete verilen faturalar, ödetilen faturalar, kira bedelleri, arazilerde yapılan yolsuzluklar, şehir hastanelerinin astronomik fiyatları. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Şehir hastaneleriyle ilgili Sayıştay'da ilk 2017'de bir şeyler yapılmaya başlandı ve orada bir takım usulsüzlükler tespit edilince o dönem Sayıştay Başkan Yardımcısı Fikret Çöker görevden alınıyor hemen. Sen ne hakla şehir hastaneleriyle ilgili bir inceleme yaparsın diye.
Onun yerine iktidarın sözünü dinleyen bir adam getiriyorlar. Sayıştay Başkan Yardımcısı Fikret Çöker ne olmuş diye baktım. Hani olur ya, işlerine gelmeyen herkesi FETÖ'den tutuklarlar. Öyle bir şey göremedim. Hani varsa bile internete haberi olarak da düşmemiş. Ama sonuçta Sağlık Bakanlığı'nın harcamaları vesaire tamamı zaten Sayıştay'da iktidara yakın bir denetim grubunun elinden geçiyor ve o suya sabuna dokunmayan küçük tespitlerle konu kapatılıyor. Ya düşünün, bütün şehir hastaneleri belli yandaş iş adamlarına veriliyor. Rakamlar korkunç, inanılmaz büyük rakamlar dönüyor ve o rakamlarda, ya şöyle söyleyeyim. Bakın şehir hastanelerine 25 yılda verilecek kira toplamıyla, bakın sadece kirasıyla 5-6 tane aynı çapta hastane yapabiliyorsunuz. Bir yıllık şehir hastanelerinin bir yıllık kirasıyla 150 yataklı 64 hastane yapabiliyorsunuz. Bir yıllık kirasıyla. Onu 25 ile çarpın, kaç tane hastane? Türkiye'nin her yerini hastaneyle donatırsınız. Ama bunu yapmıyorlar. Çünkü bu konuda Tabipler Birliği'nin çok kapsamlı bir raporu var. Onu da hatırlatayım. Şehir hastaneleriyle ilgili meraklısı mutlaka izlesin. Ve bunların hepsinin üzeri Sayıştay raporlarıyla şu anda kapatılıyor. Ufak tefek minik böyle şeyler ortaya atılıyor. Usulsüzlükler vesaire, onlar da dostlar alışverişte görsün diye. Bir diğer konu mesela kupon arazilerde. Tabii şöyle bir şey var. Şehir hastanelerinde bu kadar büyük rakamlar olursa, işte ihaleye alan şirketlerden devasa komisyonlar bağış adı altında alınırsa, şirketler de tabii bu masrafı çıkarmak için devlete ödediği faturaları şişiriyor. Bunun da sayısız örneğini gördük. Bunların kim denetleyecek? Denetlemesi gereken Sayıştay. Sayıştay nasıl hale geldi? İşte az önce gösterdiğim şekilde adım adım Naci Ağbal başkanlığındaki ekiple adım adım iktidara, saraya bağlandı. Öyle ki mesela en büyük vurgun kalemlerinden birisi Türkiye'de kupon arsalardır. Hani Erdoğan'ın meşhur bir ses kaydı vardı. TOKİ başkanları fırçalıyordu. Kupon arazileri bana sormadan satmayacaksınız diye. İşte o araziler. Onlar mesela çok büyük rant alanlarıdır. Yandaş müteahhitler üzerinden büyük bir rant dönüyor orada. Mesela artık onlar denetlenemez hale geldi. Denetim dışına çıkartıldılar. Çok sayıda konu denetim dışına çıkartıldı. Hal böyle olunca da zaten hani firmalar kim alıyor, nasıl bir rakamla dönüyor, rayiç bedelinde mi değil mi? Zaten Sayıştay artık yerindelik denetimini hiç yapamaz hale geldi. Yani bu proje doğru bir proje mi, rentable proje mi? Mesela şimdi şöyle söyleyeyim, uçak inmeyen havalimanlarını düşünün. Şimdi mesela Kütahya'nın meşhur bir havalimanı var. Yani %98 sapma diyor. Ya bu sapma falan değil. %98 hortum. Yani 100 kişi vaat ediliyor. 98 kişi gelmemiş. 2 kişi gelmiş. Mesela artık bunları Sayıştay denetleyemiyor. Denetlese zaten kör göze parmak görecekler. İşte kervan geçmez yerlere yapılan tesisler yapıldı mı yapılmadı mı o da ayrı bir konu. Yani şöyle söyleyeyim, Sayıştay artık sembolik bir hale getirildi. Tamamen saraya bağlandı. O devasa bütçenin denetimi falan yapılmıyor.
O devasa bütçenin kontrolü yapılmıyor. Ve yapılan kontroller de tamamen tamamen sembolik. Yani şöyle düşünün, 2.8 trilyonluk bir hazineyi denetliyorsunuz. Çok önemli kurumların hiçbirinde hata bulmuyor. Her şey mükemmel diyor Sayıştay raporu. Ya denetim tarihinde böyle bir şey yoktur arkadaşlar. AFAD dahil, Cumhurbaşkanlığı dahil, savunma sanayi, özelleştirme fonu, işsizlik fonu gibi konularda sıfır hata bulmuş devletimiz, Sayıştay'ımız. Neden? Çünkü bakmadılar. Baksalar görürlerdi. Özetle söyleyeyim. Şimdi mecliste bugün bütçe üzerinden genel görüşmeler başlıyor. Şimdi muhalefet olsaydı bu ülkede didik didik etmesi gerekirdi bütün bu süreçleri. Sayıştay'ın arkasında durması gerekirdi ama yok. Her şeye rağmen arada küçük parçalar halinde de olsa bir takım raporlar Sayıştay'dan gelecek, geliyor. Ama onun üzerinde bile duran bir medya kalmadı. Onun üzerinde duran bir muhalefet kalmadı. Ve işte böyle gözümüzün önünde koskoca bir devlet kurumu adım adım çökertildi, saraya bağlandı ve tamamen yandaş isimlerden oluşan bir yönetim kadrosu ve ara kadro kuruldu. Ve bunların içerisinde öyle bir mekanizma oluşturdular ki artık iktidarın canını sıkabilecek herhangi bir denetim raporunun gelme şansı kalmadı. Evet, gözümüzün önünde Türkiye'yi böyle soydular ve bu soygunun ortaya çıkarılmasını engelleyen denetim mekanizmasını da böyle işlevsiz hale getirdiler. Böylelikle bizler, çocuklarımız, torunlarımız, onların çocukları nesiller boyu borç ödeyeceğiz. Çünkü Erdoğan rejimi bunların hepsini çaldı. Yandaşlarıyla birlikte memleketi hortumladılar. Ama onları denetleyecek bir kurum da yok. Siz oturun üniversite öğrencisinin yemek bulamadığı için intihar ettiğini ya da bu tip çöpten yemek toplayan insanların haberlerine bakıp ya bu ülke nasıl bu hale geldi diye düşünün. İşte bu ülke bu hale böyle getirildi. Evet, olması gerekeni anlattık. Bunu takip edip Sayıştay'ın eski gücüne getirmesi gereken, onu takip eden, bunlarla ilgili süreçleri takip eden bir muhalefet var mı? Maalesef o da yok. Onu da dikkatinize sunmuş olalım. Evet, bu virgülü koyalım. Diğer gündemlere geri döneceğiz ama Sayıştay meselesi çok önemli çünkü denetlenmeyen her yerde yolsuzluk vardır ve denetlenmeyen her kurum adım adım çöker. İşte şu an Türkiye'de yaşanan hadise de bu. Evet, Sayıştay dosyasına baktık. Yargıdan sonra Sayıştay da aynı içeriden gelen bilgilerle görülüyor ki kokuşmuş vaziyette. Evet, bir virgül koyalım. Yeni konularla, yeni videolarla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.